Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bizleri bir araya getirdi. Birinci sualimiz Kastamonu'dan bir izleyicimiz. Muhterem hocam, cennete gitmek için Allah'a ulaşmayı dilemek şart mı? Bizler Müslümanız. Son peygamber ve son kitap bize geldiğine göre cennete gireceğiz diye öğrendik. Bu konuyu bize açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, Allah'ın kanunları herkes için geçerli. Allah'ın en sevdiği varlık olan insan için farz kıldığı iki cihan saadeti, bunlardan birincisi ahiret saadeti. Allah'a ulaşmayı dilemek ahiret saadetine, cennete gitmek için şart mı? Evet. Kur'an öyle buyuruyor. 7 ayet-i kerimede Allah'a ulaşmayı dilemeyen cehennemlikler ve 7 ayet-i kerimede Allah'a ulaşmayı dileyen cennetlikler. Yunus 7'de onlar bize ulaşmayı dilemezler. Onlar bize ulaşmayı dilemezler. Dilemezler, dilemezler. 7 ayet-i kerimede dilemeyenlerin delalette kalacağı ve delalette olanların da 7 ayet-i kerimece gideceği yer cehennem. 7 grup ayet-i kerime. Öyleyse Allah'a ulaşmayı dilemeyenler cehenneme. İşte burada ayet-i kerimeler gayet açık ortada. Allah'a ulaşmayı dileyenler 7 ayet-i kerimede onlar ahiret ayetini talep edenlerdir. Allah Teala onları mutlaka mürşidine ulaştıracaktır. Mürşide tabi olan herkes iki kat cennetin sahibidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde şöyle buyuruyor. Kim Allah rızasını kazanmak için bir alime, mürşide teslim olur, tabi olursa Allah ona iki kat cennet mükafatı veriyor. İşte bir kul Allah rızası kazanmak için mürşid-i alime teslim olursa, onun gösterdiği yolda yürürse Allah ona iki cennet mükafatı veriyor. Dolayısıyla hem hadis-i şerif kesinlikle cennet saadeti için Allah'a ulaşmayı dilemenin şart olduğunu buyuruyor. Bizler Müslümanız diyor, son peygamber, son kitap bize geldiğine göre. Müslüman Allah'a teslim olan kişidir. Nüfus cüzdanında Müslüman yazılı kişi değil. Teslim olmanın olmazsa olmaz şartı Allah'a inanmak, 2. Ruhun dünyasında Allah'a ulaşmasına inanmak, 3. Farz olduğuna inanmak, 4. Bu farzı yerine getiren kişinin iradesiyle bu farzı yerine getiren kişinin mutlak surette Allah'ın o kişinin ruhunu kendisine ulaştıracağından emin olması. Allah razı olsun. Ağrı'dan bir kardeşim muhterem hocam, İblisin tuzakları nelerdir? Bu tuzaklardan nasıl korunabiliriz? İblisin tuzaklarına baktığımız zaman slaytımızı ekrana getirebilirsek, bunların başında ruh insana hayat verir, ruh vücuttan çıkınca kişi ölür. Ancak ölümle insan ruhu Allah'a ulaşır. Dünya hayatında ruhun Allah'a ulaşması yok. Kim la ilahe illallah derse cennete gider, hayır da şer de Allah'tandır. Tabi buna karşılık 19 tane Kur'an kavramı din tatbikatından çıkartılmış. Delalet, abd ve abid olmak, amin olmak, Allah'a ulaşmayı dilemek, takva sahibi olmak, tövbe ve mağfiret, sırat-ı müstakim, zikir ve ehli zikir, amel-i salihat, nefs tezkiyesi bir, irfan, zühd, ulul elbab, hikmet, ihlas, teslim, mürşid, Resul ve Nebi kavramları Kur'an'da yer almasına rağmen din tatbikatından çıkartılmış. İblisin uydurduğu hurafeler devreye girmiş. İstanbul'dan bir kardeşim muhterem hocam, Efendimiz Hidayet ve Delalet isimli sohbetinde bir insan öyle bir noktada ki çok sevap kazanmış, sevapları günahlardan fazla ama Allah'a ulaşmayı dilemiyor. Bu kişi olsa cennete girer mi? Giremez. Çünkü böyle olan insanların kazandığı derecelerin örtüldüğünü söylüyor. Allah-u Teala heba olduğunu söylüyor. Kişinin amellerinin, yani amelleri sebebiyle kazandıkları derecelerin heba olduğunu söylüyor. Buyuruyor. Kişinin kazandığı pozitif derecelerin örtülmesini açıklayabilir misiniz?
Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de ameli boşa gidenlerden bahsediyor Allah Teala. 7 ayet-i kerimede. Bunların başında Zümer 65, sana ve senden öncekilere vahyettim. Eğer şirk koşarsın ameli boşa gider ve hüsrana düşenlerden olursun. İşte onun için Allah Resulü öyle insanlar var ki cennetlik amel işlerler ama cehenneme gideceklerdir. Çünkü lika Allah'ı dilemiyorlar. Kehf 105. Öyle insanlar var ki cehennemlik amel işlerler ama cennete gideceklerdir. Zümer suresinin 53. ayet-i kerimesi. Çok günah işliyor. Sizden işte de ki ey nefslerinin üzerine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Allah günahlarınızın hepsini mağfiret etmeye kadirdir. Günahların hepsini örtülmesini Allah Teala buyuruyor. Nasıl hiç cennetlik ameli yok, hayatı boyunca hep günah işlemiş ama davet kendisine ulaştığı zaman davete icabet eder, Allah'a ulaşmayı dilerse o güne kadar olan bütün günahlarını Allah örtüyor. Allah'ın rahmetiyle o kişi cennetlerden oluyor. Evet, öte yandan Kehf 105, 106, 107'de çok güzel cennetlik amel yaptığını zannedenler kitabın hükmü devreye girip Allah'a ulaşmayı dilemedikleri için o zaman ameller boşa gidiyor. Onların da gideceği yer cehennem. İşte bu sebeple sizden bir kimse cennet ehlinin amellerini öyle işler ki kendisiyle cennet arasında sadece bir arşın mesafe kalır derken Kur'an hükmü ön plana çıkar ve o kimse bu sefer cehennem ehlinin amellerini işlemeye başlar. Kur'an hükmü ne? Kur'an hükmü ulaşmayı kalben dilemeyenlerin amellerin boşa gideceği. Yine bir kimse cehennem ehlinin amellerini öyle işler ki kendisiyle cehennem arasında bir arşın mesafe kalır derken kitabın hükmü plana çıkar. Kitabın hükmü ne? Günahların örtülmesi. Enfal 29. Allah razı olsun. Enfal 29'da Allah Teala Ya eyyühellezîne âmenû tettekullâhe yec'al lekum furkânen ve yukeffir ankum seyyiâtikum, günahlarınızı örter. Ama kimin günahlarını örter? Allah'a ulaşmayı dileyenler. İzmit'ten bir kardeşim muhterem hocam, suizandan nasıl kurtuluruz? İnsanların yargılama ve kırıcı yıkıcı eleştirilerinden nasıl kurtuluruz? Bizlere ne tavsiye edersiniz? Allah Teala Hucurat Suresinin 12. ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezîne âmenû ictenibu kesîren mine zanni enne ba'de zanni ismin. Zandan sakının, çünkü bazı zanlar günahtır. Hüsnü zan var, suizan var. Hüsnü zan serbest, suizan Allah'ın yasak ettiği bir fiil.
İnsanların yargılama ve kırıcı, yıkıcı eleştirilerinden nasıl kurtulabiliriz? İnsanlar serbest iradenin sahibi sevgili kardeşlerim. Biz o insanların yargılama, kırıcı ve yıkıcı eleştirilerinden nasıl kurtuluruz? Onlar yapabilirler. Ama öncelikle bizim o insanların yaptıklarının üzerimizde negatif tesir oluşturmaması için zikre başlamalıyız. Zikir, zikir, zikir. O üzerimizdeki o negatif kasveti Allah alınca, onun dışında onların da nefslerine uymaması için bunları Allah'a davet etmeliyiz. Onlara örnek olmalıyız ve onlara her zaman yardım etmeliyiz. Görüntülü bir sualimiz var inşallah, birlikte dinliyoruz.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü muhterem hocam. Müsaadenizle bir sualimiz olacaktı inşallah. Allah ile olan ilişkilerimizde dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Allah razı olsun. Efendimizin himmetiyle sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, Allah ile olan ilişkilerimizde dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Sevgili kardeşlerim, bir iç dünyamızda nefsle ruhun ilişkisi söz konusu. Dış dünyamızda bizim başka insanlar olan ilişkilerimiz söz konusu. Bir de Allah'la ilişkilerimiz, Allah'ın bütün emirlerine itaat, yasak olan fiilleri işlememek. 7 sabah 4 teslimi yaşayanların kimler olduğuna baktığımız zaman Allah'la ilişkilerinde Allah'ın bütün emirlerine itaat eden, yasakları işlemeyen insanlar olduğunu görürüz. Emri bil maruf ve nehyil münker. Sizin içinizden hayra davet eden mürşitlerden bir cemaat olsun, maruf emretsin, münkerden nehyetsin. İşte onlar felaha erenlerdir. Ashabe için siz insanlar içinde çıkaran en hayırlı ümmetsiniz, maruf emreden münkerden nehyedersiniz. Allah'ın emirleri var ve Allah'ın nehiyleri var. Allah'ın emirlerini onların farz olduğunu beyan etmek, onları yerine getirmek, münkerden nehyetmek, Münker Allah'ın yasak ettiği fiiller. Biz Allah'ın farzlarını yerine getirebilirsek, 7 safa hedef emir. Allah'a ulaşmayı dilemek, Allah'a ulaşmayı dilemek farz mı? Farz. 12 kere farz kılınmış. Bu farzı yerine getirdiğimiz zaman Allah'a ulaşmayı dilememekten korunuruz. Mürşide tabi olmak, tabi olduğumuz zaman yine şirkten kurtuluruz. Ruhun teslimi, onu yerine getirdiğimiz zaman misakimizi naksetmekten kurtuluruz. Kısacası Allah'ın farzlarını yerine getirdiğimiz zaman Allah Teala bizi yasaklara uymayı nasip kılıyor. Öyle olmasını istiyor. Dolayısıyla 7 hedef emir Allah'la olan ilişkilerimizde dikkat etmemiz ve yerine getirmemiz gereken hususlar ifade ediyor. Manisa'dan bir kardeşim muhterem hocam, ne zaman Allah'ın ülkesinde yaşadığımızı, ne zaman şeytan ülkesinde yaşadığımızı nasıl ayırt edebiliriz? Derecet kaybettiğimiz her şeyde şeytanın ülkesindeyiz. Şeytanın dahli vardır. Derecet kazandığımız her yerde, hayır kazandığımız derecet kazandığımız her yerde ise Allah'ın ülkesindeyiz. İşte şeytanın ülkesinde bizi tutan 19 tane afet ve işte bu afetlere uyanların Allah'ın kitabına karşı tutumları. Ulaşmayı dilemeyenler ayetlerden gafil, mürşidine tabi olmayanlar ayetleri yalanlayanlar, ruhunu teslim etmeyenler ayeti satanlar, fizik gücü teslim yapmayan ayetleri inkar edenler, nefs teslim yapmayan ayetleri gizleyenler, İhlas ayetlerle alay edenler ve salah ayetleri zulmani amel edenler. 19 tane ruhun hasreti söz konusu ve 7 tane hedef emir. Bu hedef emirlerin her birisi Allah'ın ülkesinde gerçekleştirebiliriz. Allah'a ulaşmayı dileyenler, onlar Allah'ın ülkesinde, mürşidine tabi olanlar Allah'ın ülkesinde, ruh teslimi yapanlar Allah'ın ülkesinde, muhsin teslimi olanlar Allah'ın ülkesinde, daimi zikre ulaşanlar Allah'ın ülkesinde, nefs teslimi yapanlar Allah'ın ülkesinde, irade teslimi yapanlar Allah'ın ülkesinde. Allah'a ulaşmayı dilemek, mürşidine tövbe etmek, oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek, zikir yapmak, tebliğ yapmak ve maruf emretmek. Hepsi Allah'ın ülkesinde gerçekleşen bir muhtevadır inşallah. Edirne'den bir kardeşim muhterem hocam, zekat vermenin önemini açıklar mısınız?
Sevgili kardeşlerim, Mevla Sultanı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, zekatı olmayanın namazı, haccı, orucu, imanı yok. Hadis-i şerifte Allah Teala öyle buyuruyor. Malınızın zekatını veriniz, biliniz ki zekatı vermeyenlerin namazı, orucu, haccı, cihadı ve imanı yok. Ve akimus selate ve atü zekat. Yani zekatla namaz birlikte ifade ediliyor ki zekatı olmayanın namazı yok. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın iktisadiyatla ilgili emirlerine baktığımız zaman burada da farzlar ve nehiyler var. Allah Teala zekatı veriniz ama hırsızlık yapmayınız. Allah Teala biri veriniz ama rüşvetten kaçınınız. Allah Teala yatırımları gerçekleştiriniz ama faize yaklaşmayınız. Allah Teala ihtiyaçtan fazlasını veriniz ama israf etmeyiniz. Dolayısıyla bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman zekat gerçekten Allah'ın bir farzı ve kim zengin olmak istiyorsa, fakirlikten kurtulmak istiyorsa o zaman Allah'a ulaşmayı diledikten sonra zekatını versin, birini versin. Görecektir ki Allah Teala onu yatırımları gerçekleştirebilecek noktaya kendisi getirecektir. Allah razı olsun. Bursa'dan bir kardeşim muhterem hocam, başkalarına gıpta etmek ne demektir? Hasetle arasındaki farkı açıklar mısınız? Haset nefsimizin bir afeti. 19 afetten bir tanesi haset, kin ve nefret, küfür, yalan, haksızlık ve zulüm, haset ve düşmanlık, cehalet, cimrilik, öfke ve gayz, isyan, sabırsızlık, kibir ve gurur, hırs ve şehvet, nankörlük, dedikodu, zan, kötü alışkanlıklar, vefasızlık, mürayilik, fitne, fesat olmak üzere 19 tane afet, hastalık var. 19 hastalıktan bir tanesi de beşincisi haset ve düşmanlık. Ama gıpta bunun tam zıttı. Haset sahibi kişi başkasının sahip olduklarının zayi olmasını, Allah'ın kendisine vermesini ister. Ama gıpta eden kişi tam tersi, başkasındakinin kendisine mübarek olmasını, Allah'ın onu arttırmasını ama fazlından da kendisine vermesini de ister. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haset ateşin odunu bitirdiği gibi iyi amelleri siler süpürür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de bir hadisi, kötü ahlak Sirkenin balı bozduğu gibi iyi amelleri bozar. Öyleyse haset sahibi insan kötü ahlaktandır. Haset ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi iyi amelleri siler süpürür. Ama kötü ahlak da aynı şekilde. Kötü ahlak sirkenin balı bozduğu gibi iyi amelleri siler süpürür. Birbirinize düşmanlık etmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinizden yüz çevirip ayrılmayınız. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslüman din kardeşiyle 3 günden daha fazla dargın durması helal değildir. Öyleyse gıpta asıldır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki kişiye gıpta edir. Bunlardan bir tanesi Allah kendisine zenginlik vermiş. Onu Allah yolunda kullanan, Allah için kullanan, ilim vermiş, onu Allah istikametinde başkasına öğreten. Allah razı olsun. Karaman'dan bir kardeşim muhtemelen kişinin mutluluğu çevresindeki insanların davranış biçimlerine mi bağlıdır? Açıklar mısınız? Hayır, kişinin mutluluğu çevresindeki insanların davranış biçimlerine değil, kendisinin başkasına karşı gösterdiği güzel davranış biçimlerine bağlı. Allah'ın şu kanunu var: mutlu et ve mutlu ol. Ama kimdir mutlu eden? Mutluluğu yaşayan. O halde kişinin Allah'ı zikrederek mutlu olması ve başkasını mutlu etmesi söz konusudur. Ama kendisi mutsuzsa etrafı da mutsuz eder. Ne kendi eli rahat, ne aleme verdiği huzur. Çekti öldü gitti, dayansın ehli kubur. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Muhterem hocam, gül kokan ellerinizden hasretle ve hürmetle öpüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden, Efendimiz himmetiyle. Size bir sorum olacaktı müsaadeniz olursa. Zikir mutlak bir gereklilik midir? İnsana ne kazandırır? Açıklayabilir misiniz? Esselamu Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz hepinizi çok seviyoruz kalbimizden. Zikir mutlak bir gereklilik midir? Evet. Zikir farzdır sevgili kardeşim. İnsana ne kazandırır? Allah'ın biz insanlara bahşettiği bütün güzellikleri zikir kazandırır. Zikirsiz dini yaşamak mümkün değil. İşte Kehf suresinin 28. ayet-i kerimesinde sabah akşam Allah'ın zatını isteyerek Rabbine dua edenlerle beraber nefsini sabırlı tut. Allah'ın zatını dileyerek Rabbine dua edenlerle beraber nefsini sabırlı tut. Dünya hayatının zinetini dileyerek, öyleyse iki tür insan var. Bir, Allah'a ulaşmayı dileyenler, iki, dünya hayatını dileyenler. Dünya hayatını dileyenler, kalbini zikrimizden gafil kıldığımız hevasına uyan. Kişi zikretmiyor, hevaya tabi bütün kötü şeyler hevesine tabi olanlar içindir. Bütün iyi şeyler de zikredenler için söz konusu. Allah razı olsun. Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha her an Kur'an, her an programının sorular ve cevaplar bölümünde birlikte olduk. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavat, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Fatiha ma'a salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.